Şimdi özellikle bölgedeki enerji kaynaklarının çıkarılmasına ve iletilmesine yönelik şu an devletlerin büyük projeleri var. Ve uluslararası şirketler buradan bu doğal kaynakları çıkartmak ve kendi ülkelerine gelir elde etmek, gelir aktarmak istiyor. Dolayısıyla bölgedeki çıkarlarını korumak üzere özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin veya Fransa'nın deniz gücü intikal ettirmesi şu aşamada özellikle enerji kaynakları bağlamında önemli. Ama tabii şu var, paralelinde devam eden krizlere müdahil olmak da önemli. Çünkü Suriye'de meydana gelen gelişmeleri lütfen hatırlayınız geçmişte. Farklı noktaları özellikle kruz füzeleriyle, Tomahawk füzeleriyle vurma yolunu seçti Amerika Birleşik Devletleri cezalandırma babında.
Evet.
Dolayısıyla bu unsurlar muhtemel senaryolara bir nevi hazırlık niteliğinde algılanabilir.
Evet. Şimdi geçelim bir sonraki ülkeye. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki varlığına ilişkin detayları paylaştık. Rusya da yine hakeza bölgede askeri varlık gösteren ülkelerden bir diğeri. Bir kruvazör bulunuyor, iki fırkateyn, 10 destek gemisi, bir mayın gemisi, bir istihbarat gemisi ve iki denizaltı var. Bu denizaltılar elbette füze fırlatmaya meyilli, yatkın denizaltılar.
Evet, evet, evet.
Böyle özellikleri de var. Peki gelelim Suriye konusunda da Suriye'deki varlığı da çok net ortada olan bir ülke olan Rusya'nın Akdeniz'deki varlığının detaylarına ve sebebine.
Şimdi Rusya açısından olayı değerlendirdiğinizde bir kere Rusya bir karşılaştırma yapma yoluna gidiyordur mutlaka. Karadeniz'de askeri varlık bulunduran, deniz gücü bulunduran Amerika Birleşik Devletleri'nin dengelenebilmesi açısından veya mütekabiliyet esasına göre karşılık verilebilmesi açısından Rusya'nın özellikle Akdeniz doğusunda deniz gücü bulundurması normal bir. İkincisi, sıcak denizlere inme idealini yüzyıllardır yaşatan bir devletin Suriye'de şu an Tartus, Lazkiye bölgesinde hava gücü ve deniz gücü bulundururken özellikle derin ilerisinden deniz gücü vasıtasıyla buranın güvenliğini alması tabii ki doğal olarak beklenmeli. Tabii şu var, bölgede rejimin, Esed rejiminin güvenliğinin sağlanması açısından da özellikle batılı ülkelerin deniz kuvvetleri aracılığıyla yapabileceği girdilere burada denge teşkil etmek, gerektiğinde cevap verebilmek böyle bir gücün burada hazır bulundurulmasını gerektiriyor. Bir hatırlatma yapayım müsaade ederseniz.
Lütfen.
Daha önce Rusların ilan ettiği bir notamlama var ve Akdeniz doğusunda tatbikat icra etmişlerdi. O tatbikatlarda gemilerin konumlamalarına bakarsanız eğer, bu gemilerin mesela Süveyş kuzeyinde Girit civarında yoğunlaştığını görürsünüz. Yani bir yandan Ege Denizi'nde veya Akdeniz batısından bu bölgeye akışı denetleyebilecek, kriz anında notamlamayla bu bölgelerde tatbikat bahanesiyle bu bölgeye intikalleri engelleyebilecek veya sekteye uğratabilecek, bir yandan da Süveyş'i kontrol edebilecek bir strateji izliyor şu an.